Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Zaten şeyin konusu da bu değil. Çünkü bazı oyunlar daha oynuyorum. Sadece bu oyun değil. Ne- neyse. Hepinize <laughs> merhaba. Arkadaşlar bu arada hangi karakterle oynayayım yorumlara yazın. Benim şu anda bu karakterlerim var. Şu anda ben Rico ile oynayacağım hadi. Aşamalı mı girsem? Hadi aşamalı giriyorum arkadaşlar. Bu arada profilim nasıl? Profilim çok güzel. Bakın. Şöyle oyuncu I D'im de bu arkadaş eklemek isteyenler arkadaşlık isteği göndersin. Bu arada sohbet kapalı. Ama sizinle oyun oyun oyunları oynayabiliriz. Mesela V S atabiliriz. Burada İkon Berat Polat. İşte bu benim oyuncu I D'm. Buradan bakarak bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Hatta sekiz bit seçeceğim. Film değiştirdim. Allahu Ekber dedim. Dur. Şunu seçeceğim. on sekiz krediyle daha fazla ödül avı çıktı arkadaşlar. Keşke keşke yeni seçseydim. Okey. Arkadaşlar bu arada hesap birazcık kötü. Ama benim eskiden de bir tane vardı. O çok iyiydi. Onu da çok sevmiştim. Ama o hesap gitti.
Back on the grind.
Bildiğiniz. <laughs> Alanı tarayacağım. Alanı tarayacağım. Olmadı, ben tarayacağım. Kendimi taradım ya. Arkadaşlar beni öldürdü. Birazcık internetim çekmiyor. Hı. On polis, hayır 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 hayır. Hayır. Yes. Arkadaşlar yes. Yes. Kendimi alkışlıyorum. Arkadaşım yok. Ama siz de kaba- kanala abone olarak benimle arkadaş olabilirsiniz. Bunu herkes biliyor. Ve maçı kazandık.
Burada bir şey. Ha, bir şey yokmuş. Ne yapsam, ne yapsam. Hocam ne yapalım ya? Tek dur kulübe bakacağım. Ne var ne yok. Başkanım acaba ne yapıyor?
You got juiced.
Ya başkanım umurumda değil. Başkanım. Aa, şu anki çok kötü bakın. <laughs> En yükseği. Aa, en yükseği benim. En yükseğimden büyük mü bir dakika? Ya benim en yükseğimden büyük. Neyse. Karakterim değişti. Ne yapsam? <laughs> Arkadaşlar aklıma bir şey gelmiyor. Duallo oynayacağım. O yüzden. Bu arada en sevdiğim karakter bu muydu? En sevdiğim karakter sekiz. Ama neyse, ben bunu da seviyorum. Ama sen niye sen? Hadi bakalım başlayalım. <sighs> Arkadaşlar bu arada video çekerken çok yoruluyorum. Bir abonenizi alırım. Yani lütfen.
Playtime's over, kids.
Az tuğsu var adamın. Vurdurmayacağım. Vurdurmayacağım, gel buraya. Hayır. Yes.
You proper naughty.
Yes, maç bizim. Allahu Ekber diye dalıyorum ben. Allah hiç bekleyemem onun gelmesini. Abo. Bekleyebilirmiş. <laughs> Allah Ekber. Yes yes yes.
Naughty.
Böyle şeyimi açtım. Allahu Ekber diye dalacağım. Allahu Ekber. Ne oldu lan? Nasıl öldüm ya ben? Arkadaşlar. Öldüm ilk kez, dur. Burada o gelene kadar ben de ultimi doldurayım. <laughs> Arkadaşlar internet çekmiyor ya. Neyse. Allah pem geldi, pem geldi, git lan. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya yine öldüm. Abi bu pen neymiş ya? Bundan korkmaya başladım ben arkadaşlar. Dur Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Gol. Arkadaşlar gol.
Nasıl gol ama?
With the old one, two.
Vallahi duello'da gol attım. Dur. Bir de golde gol attım.
I bring you the gift of darkness.
Allahu Ekber. Şimdi alacağız. Bu maçtan sonra da zaten bitireceğim.
Have much fear.
Neyse.
Mortis is here.
Ya kapalıymış, ben de açık zannettim ha. Nuni. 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 Allah. Aslında çok iyi gitmiştim de <laughs> adam adam tuttu.
Mortis, bringer of doom. You fiend! We shall meet again.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu anda. Çok ama çok ama çok iyi. Evet, hiçbir gol atamadık. Siz benim sesimi de yapmayın. Ay, çok korktum. Tuttu bir an yakaladı. Düşünsenize bir de gol yiyor. Allah Ekber. Hay. Hay ya, bir tanecik gol yapıştıralım. Bak berabere kalmak istemiyorum.
Have much fear.
Pas, pas ver, ben göstereyim ver. Ver la topu Allah'ım ya. Ben, ben, ben. Sen. <gasps> Sen, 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 sen. Hayır, gol yedik. Arkadaşlar hemen gol atmamız lazım.
I am a creature of the night. Destroyed.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayır, hayır. <gasps> Canım bir. Ya hocam, hocam, hocam. Topu kaptırdım. Nasıl topu kaptırabilirim? Salak Shelly bana versin topu. Ay. Arkadaşlar iki dakika yanlarına gideyim dedim. <laughs> Hadi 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 hadi. Hadi bak süre bitiyor. Ver la topu ver. Arkadaşlar bittik. Hocam ikinci gol de yedik. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Çok iyi bir maçtı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.